Ben Raze alacağım.
Fracture olmaz ya. Reis kitleyecek, çabuk al. Neyse geç kaldık. Bak ikiniz de küreğine gösterin.
Ben Raze alamayayım diye yaptığına bakar mısınız? Sana bir daha Sage bırakırsam bak.
<laughs> Ya ama senin bilgisayarın daha hızlı anasını satayım.
Sana bir daha sana bir daha Sage bırakırsam
Daha önce geliyor. Benimki geç geliyor. Phoenix alır, yakarım.
yak.
Raze alır, bombalarım.
Ben de kendime E basar yaşarım. Videoyu editlemek şu an gözüme çok büyük geldi.
Burada yaşananlar ne acı.
Sen niye benim önümde doğuyorsun?
Ya boş yapma Allah'ım, neredesin sen? Neydin sen?
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar.
Ben D J dikkat.
<laughs> Allah'ın rahmeti ve bereketi üstümüze olsun.
Selamünaleyküm.
Güzel bir maç geçirelim. Teşekkürler.
Amin.
Beyler,
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Amin.
beyler askerden yeni geldim. Kötü oynarsam küfür etmeyin s**tim ha.
Dayı aslında senin en iyi olman gerekiyordu ya. Niye öyle?
He oğlum.
Kardeşim burada G üç yok işte, yapacak bir şey yok.
Nasıl yok? Vandal G üç işte.
G üç Vandal diyor ya.
Benim silahım sola sıkıyordum. Sağa gidiyordu lan. Ona rağmen onda sekiz yapmıştım atışlarda.
<laughs> Bak la.
Ananı.
Kanka rakip herhalde üst teğmen.
Kanka bu Nihat Başçavuş bak unutmam.
<laughs> Bu, bu, bu iyiydi.
Bu Nihat Başçavuş. Bu arada beyler bedelli yapın, ben yapmadığımı pişmanım.
Reis bedelliği sen vereceksen neden olmasın?
Yok abi, bize asker diye kademe vermiş. Patates mi soydun askerde, ne yaptın? altı ay.
Kardeşim götür beni. Ben da silah kullandım. Burada kullanmadım.
Burada niye kullanamıyorsun? Elin tutmuyor.
Abi gerçek hayattan tecrübeli olman gerekmiyor mu ya?
Ablacım burada mouse sıkıyor. Orada benim kahraman sıkıyordu.
Bir, bir...
Mouse'u neyle kullanıyorsun?
Bak.
Enel benel.
Parmağın mı değil mi?
Gez, göz, arpacık. Bu kadar basit. Üçünü birden aynı noktaya getiriyorsun. Sonra tak tak.
Kanka benim namlu yamuktu ama bak bu namlu düz.
Bir şey söyleyeceğim. Askere gitmeyenler yorum yapmasa mı? Mesela Sage.
Boyun kısa diye beni almıyorlar asker. Bak asker de böyle heal vermezler ha. Senin o mediklere benzemez.
Arkanda silah var la, arkanda silah var la.
Ne silah? La o silah mı?
Buçki.
Kardeş demektir hadi.
İyi bak şimdi, iyi bak.
Onun avradını.
Gerek yok. Var mı?
<laughs>
Yalnız bu şehit sayılmıyor, haberin olsun.
Silahı yem etti.
Şey sayılmıyor mu? Niye? Bence sayılıyor. Oğlum bombanın uğruna öldüm. Bir şeyin uğruna öldüğü zaman şehit olmuyor musun?
Sen intihar ettin kardeşim, intihar ettin. İntiharlar sayılmıyor.
Buna askerde Battle Sage derler.
Kanka bu direkt terörist pususu, haberin olsun.
<laughs> Gerilla.
Sen çürük değilsin, vatan haini.
Ya oğlum kimse kimse gelmedi. Niye böyle oldu?
Sen çok dayak yersin askerde, haberin olsun.
Gitmeyeceğim oğlum, çürüyüm diyorum ya.
Neyden dolayı çürüksün oğlum? Beyinden vermiyorlar.
Boyum, boyum, boyumdan. Ya ne alaka beyinle?
Kaç?
Ne zaman geldin sen askerden?
Yeni ya, iki hafta oldu.
Kanka sen geri dön, kolunu geri al oradan.
<laughs>
Kanka bir parmağımı orada bıraktım zaten.
Sana dokuz parmak diyeceğim bundan sonra.
Sol elimin orta parmağı eklem yerimden kesildi. Fazla hareket ettiremiyorum.
Doğru. Sen şaka yapmıyorsun.
Aga beni mutfak çavuşu yaptılar. Aşçıyım dedim. Günde üç kişi, altı yüz kişiye üç öğün yemek çıkartıyordum.
Bıçakla mı kestin sen elini, anlamadım.
Patates soy ya.
Bıçakla kestim.
I have ulti.
Bir düşman kaldı.
İçeride.
Ya abi ya.
Oğlum ben hep bu kişiye ölüyorum ya. Adam zıplarken bana esir atıyor. Komanda sanki orada.
<laughs> Niye komandolar zıplarken S mi atıyor?
Atıyorlar bu arada. Hepsi.
Lan.
Hiç senin boyun kaç kanka?
bir elli dokuz.
Ciddi misin?
He.
Alırlar bu arada. bir elli dört gördüm ben.
Nasıl la? Oğlum o ne o? Duba olarak mı koyuyorlar kenara?
Yemin ediyorum çocuğa komutanlar bile pitbull diyordu ama.
Helal.
Helal.
Dişi komando be.
Helal lan.
Ne diyeyim şey?
Yarın gel asker olarak göreve başla hadi.
Oğlum harbi boyun bir elli dokuz mu lan?
<laughs> İnanamadım lan. Niye şaşırıyor?
Yaşın kaç senin?
on yedi.
Yatak yataktan yataktan nasıl iniyorsun?
Kanka paraşüt kullanmıyorum. Abi bir şey diyeceğim. Buradakiler bir boyunu söylesin de dalga geçelim Allah Allah.
bir seksen bir.
bir yetmiş sekiz.
Tamam geçmeyelim boşun. Abi bizim Asteğmen aslını yapmıyor. Vuramıyor adam. Bakar mısın? bir altı bir. Gerçekten patates doğramış.
Oğlum her gün yüz kilo patates doğruyordum lan bu arada.
yüz kilo mu?
Çok kötü oğlum.
Ama bir saatte doğruyordum işte kanka.
Nasıl yüz kiloyu bir saatte doğruyordun?
O daha da kötü.
Oğlum benim hızlı benim ya. Aşçıyım zaten.
İki elinle mi doğuruyordun lan?
<laughs> Evet, neyle doğuracağım başka?
Yani tek eliyle mi doğruyor?
Hayır yani iki elinde de şeyle, bıçakla.
Chamber, Chamber ayaklarını kullanmayı seviyor.
Bak Seç bana içtimadan ne yaptılar biliyor musun?
Ne yap?
on kişiyiz böyle dizildik böyle. Komutan bir anda sağdan nah çekti bana. Bunu görmeyeceğim dedi, bana küfür etti.
Bu ne oğlum? Niye böyle bir şey yapıyor?
İşte askerlik böyle bir şey.
H S attım ona. Allah'ım ne olur ölmeyin.
Abi yüz otuz kilo ya.
Bakın benim askerlikle alakam yok, dokuz vurmuşum. Hadi biraz canlanın.
Şimdi o zaman...
Benim bir tane kadın komutanım vardı ha.
Allah ben ben lezbiyenim, ben et sevmiyorum. Topuk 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 topuk.
Hayır hayır, o da yukarıda, o da yukarıda, çanakta o.
Hayır, hayır.
Vatan sağ olsun.
Şimdi vatan haini değilim değil mi artık? Kendimi feda ettim.
Hala öylesin.
Şehit miyim?
Hala.
Nasıl ya?
Oğlum.
Valorant'ta feda etti. Soktum. Cudi Dağı'nda öldü sanki, pezevenge bak ya.
<laughs>
Ne farkı var, aynı. Benim kalbim kırıldı.
Yarak aynı.
Abi bir şey söyleyeceğim de biz şu an terörist kısmını oynuyoruz.
Ne demek aynı?
Farkındasınız değil mi ya? Hepimiz vatan hainiyiz oyuna göre.
Ha.
Ben o yüzden kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
Yo ben ben oynamıyorum o yüzden terörist olmamak için, bak vurmuyorum.
Ha ben teröristim yani.
İyi. Oğlum C T'ye geçince hepinizi göreceğim lan.
Evet.
Aslan parçaları. C T'ye geçtik hadi. Hadi bakalım. Artistik yapıyordunuz.
İşte şimdi bir ölür bindiriliriz hadi.
Hadi.
Hadi kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için hadi.
Marşta söyleteyim mi size?
Marş mı? Söyle.
Gün doğdu. Hep uyandık siperlerle.
O, o başka bir şey oğlum. Ha
O da marş da komando marş.
Yarram marş onun.
Gündoğdu marşı, doğru doğru.
Hiç mi söz izlemedin ama? <laughs>
Hayır.
Oğlum bu harbi vatan haini.
Evet, soralım.
Kanka daha iki izledin mi?
Allah Allah.
Birazcık motivasyon ya.
Böyle olmaz.
Vatan elden gidiyor beyler, alo.
Abi bir şey diyeceğim, bunlar bir şey oldu ha.
Bunun rütbesi benden daha üst bu arada.
Bunlar has vatan haini. Teröre geçince nasıl oynuyor?
Komutanım bunlar bizi... Bence bu ekip bir el daha gerilir.
Ya helikopterden helikoptere nasıl atladığımı anlatırım ha.
Sıkıntı yok. Havadayken nasıl şarjör geçir şey değiştirdim anlatayım.
Tabii tabii tabii. Askerdeyken nasıl çöpçü olduğumu anlatırım.
Vatan için son el Ares oynayacağım.
Bu vatanda seç diye biri var kanka, düşün ya.
E, ne varmış bende bir saniye.
Ben vatanın baş tacısın.
Tabii ki öyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oha, herkesin miki var. Çok garip.
<laughs> Subhanallah. Hadi kardeşim seçeceğim mi ya artık?
Ne oynayayım ya?
Seni mi bekleyeceğiz? Herkes seçti, dokuz kişi seni bekliyoruz ya.
<laughs>
Seçmiyorum. Ne yapacaksın? Son üç saniye kala seçeceğim.
Boz lan.
Niye? Niye?
Boz lan.
Şu an bana sataştığı için bu şerefsizliği yapmak istiyorum. Ne oynayacağıma karar veremedim ama şu anda o yüzden
Rica ediyorum.
Abi yardımcı olalım.
seçemiyorum.
Smoke.
Smoke oldu bak. Brimstone var.
Smoke.
Ahmet Kayo.
Ahmet Kayo. <laughs>
Tamam. Ahmet Kayo aldım. Kayacağım şimdi.
dokuz kişi bekledik bu kadar.
Oh canıma değsin. Bir daha olsa bir daha bekletirim sizi.
Abi bekletme.
<laughs> Ben niye tek oynuyorum?
Öyle.
Gidiver gidiversin.
Bana ne? Ben de mi de geleceğim?
Sen ne şey çıktın ya Allah Allah, bu nedir ya?
Gel.
dokuz kişiyi beklet.
Takım arkadaşlarıma karşı takımdan daha çok hasar verdim lan.
Aha yeni skin almış.
<laughs>
<laughs> Kalbim kırıldı lan.
Sen bu oyunu bırak kanki.
Ya yeter artık, beni dışlamayın. Siz istediniz diye size dede aldım. Daha ne yapabilirim? Daha ne kadar iyi bir insan olabilirim?
Çok iyisin.
Tam kırk sekiz saniye sonra seçtin.
Ne kadar ileriye gidebilirsin? Sonuna kadar. Neydi ya, öyle bir meme vardı, hatırlamıyorum.
Evet.
Dede beni izle. Dede.
İzliyorum torunum.
Oo, dede nerelisin sen?
Nereliye benziyorum torunum?
Bilmem.
Konyalı.
Gonyalı'ya benzeyen sensin.
Kes la. Ne Konya'sı Allah Allah.
Allah!
Phantom'da ne var?
Oni var.
Tamam Phantom.
Lan siz erkek misiniz?
Teşekkürler.
Erkeksiniz değil mi lan siz?
Ne?
Yukarıda yukarıda.
Oğlum korktum lan.
Ses verme.
Allah!
Abi abi.
Korktum oğlum.
<laughs> Sen bu oyunu oynuyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Dede bir bana at bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Vurdum adamlara.
Bu oyunu oynuyorsun ya.
Ölmüş olabilirim ama adamlarda mental hasar bıraktım.
Bırakmayın.
Nerede oğlum adam?
Dede bekle geliyorum. Dede beni bekle.
Bir düşman kaldı.
Yedi mermi.
Şeyde mi o?
Line-up'a gitmiştir bu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Atamadı da maymun.
Atamadı line.
Fade sen nerelisin?
Ben mi kanki?
Aynen.
Vanlıyım.
Aa, Edremit'ten mi?
Yok kanka.
Kanka ben Edremit doğumluyum ama Van değil.
Edremit olsun ama
Evet, Balıkesirliyim ben.
Balıkesir.
Balıkesir'de de Edremit diye bir yer var.
Burası burası.
Bu bilgiyi nereden bildiğimi merak ediyorsanız Van depremi olduğunda depremzedeler e, Akçe'ye gelmişlerdi. Ve Van'da da Edremit diye bir yer olduğunu öğrenmiştim.
Lan dede.
Gel burada omuz omuza seninle savaşacağız.
Hadi gel dede gel. Dede hani omuz omuzaydık?
yüz beş jet, yetmiş race. Biz bu yolda birlikte öldük Brimstone. Ay şey, Fate haberin olsun.
Aynen. Ee,
Yapma ya, seksen race. Sol.
oo çok iyi bir.
Çok fazla pingi var.
Fark ettik.
No.
Ha pinge bak lan.
Adam uçuyor oğlum. bin beş yüz ping ne?
Uçuyor. Uçuyor.
<laughs>
Geçtim. Yok oldu. Şöyle üç.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Son otuz saniye.
Helal.
Bu alemin
Thank you.
Helal.
Vay amına koyayım. Vay amına.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dede dede dersiniz ama kılıcınıza ben gelirim, hadi bakayım.
Dede dede var ya.
Dede adamdır ya.
<laughs>
Dede olmak da ne kadar zormuş. Yetemiyoruz bir türlü. Her el silah dropluyoruz ya.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen yedi kayo.
Dede ne yaptın dede?
Bir düşman kaldı.
Benim reflekslerim biraz yaşlı dede olduğum için ya.
Buse abla kurası ne güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kanka bunu alın çabuk çabuk.
<laughs>
Rica ederim. Buse abla kurasını verir misin?
Enes, cross'umu paylaşmıştım aslında. Oradan alabilirsin. Allah'ım bütün izleyicilerimi tatlı olur bir insanın ya.
Harbi o musun sen?
G G.
Buse abla valla maçın başından beri bozmamak için zor tuttum kendimi.
<laughs> Çok tatlısın, görüşürüz.
Görüşürüz Buse abla.
Allah'ım ya Rabbim, yiyeceğim. Çok tatlı oğlum benim izleyicilerim ya. Niye böyleler? Niye bu kadar tatlılar?